Yayınıma hoş geldiniz. Özellikle emekçilerle alakalı müjdeler, yeni açıklamalar ve tabii ki vaatler ardı ardına geliyor. Özellikle emekçilerimizin beklediği yeni dönemde çok daha iyi haklar ve daha iyi tabii ki özlük hakları, daha iyi para, daha iyi imkanlar ve daha iyi koşullarda çalışmak. Bildiğiniz üzere dört D'li işçilerin şu anda önündeki en büyük sorun tayin meselesi olarak karşımıza çıktı. Özellikle tayin meselesindeki taleplerimiz her zaman normal memurlar, evet tam kamu memurları ve özellikle tam demek durumundayız. Çünkü artık kadro dendi dört D'ye ama birçok hak yok. Tam kadrolu işçiler ve tam kadrolu memurlar gibi bir tayin hakkı isteniyor. Şimdi kamu çerçeve protokolünde atlanan ve verilmeyen bu tayin hakkının özellikle artık e, verilmesi ve mazeret tayini de olacaksa çok geniş perspektifte sağlanması tabii ki büyük bir e, özenle ve e, heyecanla beklenen bir gelişme. Ama bir gelişme var ki emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili, onlarla ilgili ayrı bir yayın yapacağım ama emeklilikte yaşa takılanlarla alakalı Cumhurbaşkanlığında, külliyede özellikle Sayın Fuat Oktay, Çalışma Bakanı Sayın Vedat Bilgin ve e, Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin beraberinde yapılan bir toplantı yapıldı. Demek ki meseleleriniz özellikle ne yapılıyor artık? Zirveler halinde görüşülüyor ve bu zirvelerden birisi de neden dört D'li işçiye tayin olmasın, neden belediye iktisadi işçisine kadro olmasın, neden meslek kodu güncellemesi olmasın, neden taşerona kadro olmasın değil mi? Yani burada en kronik ve çözülemez denilen sorunların çözümü konusunda atılan bu realist ve güzel adımları tabii ki olumlu buluyoruz ve bu adımların devamının gelmesini diliyoruz açıkçası. İnşallah bunlar da gelecek. Tekrar ediyorum, dört D'li işçinin tayin sorununa odaklanacağız. Belediye iktisadi teşebbüs işçisinin de kadro almasına odaklanacağız. Meslek kodu güncellemesi isteyeceğiz. dört Aralık ve iki bin on sekiz mağdurlarını da unutmayacağız tabii ki de. İnşallah emekçilerimiz, bakın E Y T için külliyede önemli bir zirve gerçekleştirildi. Şimdiki hedefimiz yeni zirvenin sizler için olması. Yeni torbaya yasaya gelecek olan ve yeni konsepte oluşturulacak olan bu müjdeler paketinde bu temel isteklerin olması. Bakın temel istekler. Bu istekler gerçekleştirildiğinde emekçilerimizin ve işçimizin çok önemli sorunları da çözülmüş oluyor. İnşallah umudunuzu koruyacaksınız. Pozitif ve bu konuda güzel adımların atılmasını bekliyoruz. Özellikle işçilerimiz, emekçilerimiz heyecanla bekliyor. İnşallah güzel haberlerde buluşacağız. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.